Erzurum'da kara kış hüküm sürüyor.
Erzurum'da kış çetin yüzünü gösteriyor. Günlerdir aralıksız devam eden kar yağışı yerini tipiye bıraktı. Bu kar yağışının ve tipinin gece boyu devam etmesi bekleniyor.
Kar yağışı tüm yurdu etkisi altına aldı. Erzurum'da da kış zorlu yüzünü gösteriyor. Hem yayalar hem de sürücüler zorlu kış şartlarından nasibini alıyor. Kentte bir haftadır aralıklı kar yağışı hakim. Öte yandan kar yağışı en çok sürücüleri zorluyor. Erzurum'da etkili olan kar ve tipi nedeniyle 1104 mahallenin yolu ulaşıma kapandı. Kars-Erzurum karayolunda kayan bir tır nedeniyle ağır tonajlı araçların geçişine izin verilmiyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da 10 şehirde 3283 yerleşim yerine ulaşım sağlanamıyor. Öte yandan yoğun kar yağışı eğitimi de vurdu. Kent genelindeki tüm ilk ve orta dereceli okullarda eğitime bir gün süreyle ara verildi. 2 Ocak'ta aynı zamanda hamile ve engelli kamu personelleri idari izinli sayılacak.